Herkese merhabalar arkadaşlar. Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankamızda yirmi dördüncü bölümün ikinci testiyle devam ediyoruz. Bize bu işlemin sonucu nedir diye sorulmuş. Önünde hiçbir şey yazmadığına göre biz bunların kombinasyon olduğunu, dolayısıyla üsttekinin faktöriyeli bölü farklarının faktöriyeli ve alttakinin faktöriyeli diyeceğiz. Eksi diyelim, üsttekinin faktöriyeli bölü farkları altı faktöriyel çarpı alttakinin faktöriyeli dedik. Artı aynı şekilde altının birlisi için de bunu hesaplayabiliriz. Veya altının birlisi direkt altıya eşittir. Aslında burasının direkt olarak altı olduğunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada dokuz faktöriyeli altıya kadar indirelim. dokuz, sekiz, yedi çarpı altı faktöriyel dersek altı faktöriyeller gitti. üç faktöriyel içinde üç, iki, bir yazdığımız zaman burası üç. ikiye böldük, ikiye böldük dört. on iki çarpı yediden burası seksen dört oldu. Artı diyelim, aynı şekilde sekiz faktöriyeli sekiz, yedi, altı faktöriyel dersek altı faktöriyeller gidecektir. ikiye böldük gitti, ikiye böldük dört dersek dört kere yediden de burası da yirmi sekiz olacaktır. Şimdi bu işlemin sonucunu hesapladığımızda burası eksi olacaktı. seksen dört artı altıdan doksan. doksandan da yirmi sekizi çıkartırsak cevabımız altmış iki olacak. İkinci sorumuzda bisiklet ve motosiklet satışı yapan bir mağaza dört bisikletten iki tanesini ve altı motosikletten üç tanesini seçerek öndeki vitrine koyacak. Bu seçim kaç farklı şekilde yapılabilir diye sorulmuş. Şimdi var olan dört bisikletten iki tanesini seçtik ve altı tane motosikletten de üç tanesini seçtiğimizde bunları kombinasyonla hesaplayacağız. dördün ikilisi üsttekinin faktöriyeli bölü farkları çarpı alttaki dedik. Burada üsttekinin faktöriyeli bölü farkları üç faktöriyel çarpı alttaki de üç faktöriyel oldu. Şimdi hesaplamalarımızı yaparsak dört, üç, iki bölü iki kere iki burada dördü götürecek altı elde etmiş olduk. Çarpı diyelim altı, beş, dört, üç faktöriyeller birbirini götürürken üç faktöriyel altıyı da götürecek. Yani burası da yirmi olacaktır. Bu çarpımın sonucunda da cevabımız E şıkkı olur. Üçüncü sorumuzda sekiz kişiden üçünü Bodrum'a göndereceğiz. Yani sekiz kişiden herhangi üç kişiyi seçmiş olduk. E bu durumda geriye beş kişimiz kaldı ve bunların da üç tanesini Marmaris'e göndereceksek beşin üçlüsünü de burası için seçtik. Şimdi geriye kalan iki kişinin ikisi de Fethiye'ye gittiğine göre bu hesaplamalarımızı yaparsak sekiz faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı beş faktöriyel diyelim. Çarpı üsttekinin faktöriyeli bölü farkları çarpı alttakinin faktöriyeli dedik. İkilinin ikilisi zaten bire eşittir. Şimdi buradan sekiz, yedi, altı, beş faktöriyeller birbirini götürmüş oldu. E, üç faktöriyel de altıya eşit olduğuna göre burası yedi çarpı sekizden elli altı olacaktır. Aynı şekilde burayı da hesapladığımızda beş, dört, üç faktöriyeller giderken ikiye de böldüğümüzde on dersek cevabımız beş yüz altmış olup C şıkkında elde edilmiş oldu.
Dördüncü soruya geçtik. Elif ve Ece'nin de bulunduğu sekiz kişiden dört kişilik bir grup oluşacak. Şimdi Elif ve Ece'yi ayırdığımda aslında geriye altı kişi daha kalmış oldu. Ve bir, iki, üç, dört kişilik bir kontenjanım var. Şimdi Elif ve Ece'den sadece birinin bulunduğu bir grup oluşturacağız. O halde Elif veya Ece'den iki kişiden sadece bir kişiyi seçeceğiz ve buradaki kontenjanın sahibi bunlardan biri olacak. Ve diyelim geriye kalan altı kişiden de buraya seçilecek üç tane yerimiz var. Yani altının üçlüsü dersek. Şimdi burası iki olurken altı bölü üç faktöriyel üç faktöriyeli hesapladığımızda burası artık hesaplamaları daha pratik bir şekilde yapacağım. yirmi çarpı ikiden cevabımız C şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuzda dört tane doktor ve beş tane hemşire arasından en az iki doktor bulunan dört kişilik bir sağlık ekibi oluşturacakmışız. Hemen bir, iki, üç, dört kişilik bir kontenjanımız var. En az iki tanesi doktor olacaksa iki tanesi doktor olabilir veya üç doktor olabilir veya dördü doktor olabilir. Şimdi ikisinin doktor olduğu durumda geriye kalan iki kişi bu durumda hemşire olacak. Üçünün doktor olduğu durumda geriye kalan bir kişi hemşire, dördünün doktor olduğu durumda da sıfır hemşire seçeceğiz. Şimdi burada iki doktor, dördün ikilisi ve ikisi hemşire olduğuna göre beş hemşireden ikisi, ikisini seçeceğiz. Veya dediğimiz için artı koyuyoruz. üç tane doktor, dördün üçlüsü çarpı bir hemşire ise beşin birlisi olacaktır. Veya dedik dört doktorsa dördün dörtlüsü ve beşin sıfırlısı olacaktır. Şimdi öncelikle dördün dörtlüsü bir ve beşin sıfırlısı bir olduğuna göre burada bir durumumuz var. dördün üçlüsü dördün birlisine eşittir ki bu da dörde eşit olup beşin birlisi de beşe eşit olduğuna göre burası da yirmi olarak elde edilmiş oldu. Artı diyelim beşin ikilisi ona eşittir. dördün ikilisi de altıya eşit olduğuna göre altı çarpı ondan burada da altmış farklı durum söz konusu olduysa bu toplamın sonucunda cevabımız D şıkkı olacak. Altıncı sorumuzda bir otelde üç yataklı iki oda ve dört yataklı bir oda boşmuş. Yani üç yataklı, üç yataklı ve dört yataklı üç farklı odamız var. Şimdi belirli üç kişi aynı odada kalmak koşuluyla on kişilik bir ekip odalara kaç farklı şekilde yerleşebilir diye sorulmuş. Öncelikle bu üç kişiyi A B C kişileri olarak özelleştirmiş olalım. E, on kişiden üçü bunlarsa geriye yedi kişimiz kalmış olacak. Şimdi bu üç kişi aynı odada kalacaksa birinci odada kalabilirler. E, bu durumda geriye kalan yedi kişiden üçünü bu odaya seçtiğimde E, geriye kalan dört kişiden dördü de dört yataklı odada kalacaktır. Veya diyelim bu A B C kişisi ikinci olan üç yataklı odada kalabilir. E, dolayısıyla bunun iki katı olacaktır. Veya dedik, yani yine artıyı koyduk. Bu A B C'nin dört yataklı odada kaldığı durumda bu dört yatağın üçünü A B C almış olacak. Dolayısıyla buraya bir kişi daha seçmek durumunda kalacağız. Yani geriye kalan yedi kişiden birini bunların yanına seçtiğimizde dört yataklı odayı kullanmış olduk. Ve on kişinin dördü bu odaya geldiğine göre geriye altı kişimiz kaldı ve bu altı kişiden üç kişiyi ikinci odaya seçmiş oluyoruz. altının üçlüsü diyelim. E bu durumda üç kişinin üçünü de son kalan üç yataklı odaya koyuyoruz. Şimdi buradan hesaplamalarımızı yaparsak dördün dörtlüsü bire eşittir. yedinin üçlüsü yedi, altı, beş, dört faktöriyel bölü farkları dört faktöriyel çarpı alttaki üç faktöriyel dediğimizde üç faktöriyel altıyı götürmüş oldu. Burası on çarpı yediden yetmiş olarak elde edilmiş oldu. Artı diyelim üçün üçlüsü bire eşittir. Şimdi altının üçlüsü altı faktöriyel bölü üç faktöriyel üç faktöriyel dersek altı, beş, dört, üç faktöriyeller götürdü. üç faktöriyeller de götürmüş oldu. Burası yirmi olacaktır. yedinin birlisi de yediye eşit olduğuna göre bu çarpımdan da yüz kırk elde etmiş olduk. Şimdi bunları toplarsak sorumuzun cevabı iki yüz on olur arkadaşlar. yedinci sorumuzda bu kümenin üç elemanlı alt kümelerin kaçında elemanların çarpımı negatiftir diye sorulmuş. Şimdi öncelikle üç tane kontenjanımız var ve bu çarpımın sonucu bize negatif bir sayı verecekse ya üçü de negatif olacak veya bir tanesi negatif olup iki tane seçtiğimiz sayı pozitif olacaktır. Şimdi üçünün negatif olduğu durumla başlarsak elimizde bir, iki, üç, dört tane negatif sayı mevcut ve biz bunun üç tanesini seçerek bu kümeyi oluşturabiliriz. Veya bir tanesi negatif olacaksa bu dört elemandan birini seçeceğiz ve geriye kalan iki tanesi pozitif olacaksa buradaki pozitif olan beş tane sayımızdan da iki tane sayı seçerek bunu oluşturacağız. Öncelikle dördün üçlüsü dördün birlisine yani dörde eşittir. Artı diyelim dördün birlisi dört çarpı beşin ikilisi de bize onu verecekse dört artı kırktan cevabımız kırk dört olacak. sekizinci sorumuzda on bir tane nokta var ve köşeleri bu on bir noktadan üçü olan kaç farklı üçgen çizilebilir diye sorulmuş. Öncelikle burada doğrusallık mevcut. Dolayısıyla sıkıntılı durumlar söz konusu. Eğer bu on bir tane noktanın hiçbiri doğrusal olmasaydı e biz bu durumda on bir noktadan seçeceğimiz her üç nokta kadar üçgen çizebilirdik. Fakat doğrusallardan seçtiğimiz üçer nokta aslında üçgen değil bir doğru oluşturuyor. Dolayısıyla bunları çıkartmamız gerekecek. Burada dört tane noktamız doğrusal. Yani buradan seçtiğimiz üç nokta üçgen olamayacak.
Aynı şekilde burada bakarsak beş tane noktadan seçilen herhangi üç noktada üçgen oluşturamayacak. Burada zaten iki tane nokta olduğuna göre bunlardan üçgen oluşturmamıştık. Şimdi bu hesaplamayı yaparsak on bir faktöriyel bölü sekiz çarpı üç faktöriyel dedik. on bir, on, dokuz, sekiz faktöriyeller gitti. üç faktöriyelde de bunu sadeleştirdiğimizde burası da beş olacaktır. Şimdi elli beş çarpı üçten burası yüz altmış beş olarak elde edilmiş oldu. Eksi diyelim, dördün üçlüsü dörde eşittir. beşin üçlüsü de beşin ikilisi yani ona eşit olduğuna göre yüz altmış beşten on dördü çıkardığımızda sorumuzun cevabı yüz elli bir olacak. Dokuzuncu sorumuzda aynı düzlemde bulunan ve herhangi ikisi paralel olmayan dokuz tane doğru en çok kaç farklı noktada kesişir diye sorulmuş. Şimdi birbirine paralel olmayan herhangi iki doğruyu seçtiğimizde bunların kesişimi bir nokta olacaktır. Dolayısıyla buradaki dokuz tane doğrudan seçtiğimiz her iki doğrunun farklı noktalarda kesiştiğini varsayarsak dokuzun ikilisi kadar noktada kesişme olacaktır. Mesela bu ikisini seçtiğimizde bir nokta, bu ikisini seçtiğimizde bir nokta. Yani seçilen iki doğru kadar nokta sayımız olacak. Bu da dokuz faktöriyel bölü yedi faktöriyel çarpı iki faktöriyel dediğimizde yedi faktöriyeller gitti. ikiye de böldüğümüzde cevabımız otuz altı olacak. onuncu sorumuzda kaç farklı paralel kenar vardır? Bunu hesaplamak istiyorsak bir paralel kenar için birbirine paralel iki yatay ve birbirine paralel iki tane şöyle yanda çizgimiz olmalı. E bu durumda bir, iki, üç, dört tane yataydan iki taneyi seçeceğiz ve burada düşey gibi olanlar bir, iki, üç, dört, beş taneden de iki taneyi seçtiğimiz zaman elde ettiğimiz şekil paralel kenar olacaktır. Şimdi dördün ikilisi dört, iki, iki dediğimiz zaman burası dört, üç, iki dersek altı olacak. beşin ikilisi ona eşittir ve bu çarpımın sonucu da bize altmışı verecek. on birinci sorumuzda elde edilen terimlerin katsayılar toplamı nedir diye sorulmuş. Katsayılar toplamı için bu değişkenlerden etkilenmemeliyiz. Dolayısıyla değişkenlerimizin yerine bir koyduğumuzda bu işlemin sonucunda biz katsayılar toplamını bulmuş olacağız. Şimdi bu ikisinin toplamı üç, üç eksi beşten eksi ikinin beşinci kuvveti bize eksi otuz ikiyi verecektir. Yani cevabımız B şıkkı olacak. on ikinci sorumuzda x'in azalan kuvvetlerine göre açıldığında, yani birinci terimimiz üç x olduğu zaman baştan üçüncü terim hangisidir diye sorulmuş. Baştan üçüncü terim için beşin ikilisini açmalıyız. Çarpı dedim. Birinci terimi yazdım, ikinci terimi yazdım. Alttaki sayımız ikincinin üstüne ve toplamları beş olacak şekilde birincinin üstünü yerleştirdiğimde şimdi hesaplamalarımızı yaparsak beşin ikilisi ondur çarpı üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi çarpı x küp çarpı y kare elde etmiş olduk.
yirmi yedi ile de onu çarparsak cevabımız A şıkkı olacak. on ikinci sorumuzda bu ifadenin açılımındaki terimlerden bir tanesi bize verilmiş. Fakat biz bunun kaçıncı terim olduğunu bilmiyorsak öncelikle taslağımızı hazırlamaya çalışalım ve her zaman ikinciden gitmeye çalışalım. Şimdi burada y'nin üstü üç olacaksa demek ki burası üç olacak. Dolayısıyla alttaki sayımız üç olup bu ikisinin toplamı bize dördü verecekse buradaki sayımız da bir olmak zorunda. Şimdi hesaplamalarımızı yaparsak dördün üçlüsü dörde eşittir. Çarpı dedik dört x. Eksinin üçüncü kuvveti yani tek kuvveti eksi olurken buradan da y üzeri üç elde etmiş olduk. Yani x çarpı y küplü terimin katsayısı bu durumda eksi on altı olup cevabımız B şıkkı olacak. on dördüncü sorumuzda bu ifadesinin açılımında x üzeri dörtlü terimin katsayısı bize sorulmuş. Yine kaçıncı terim olduğunu bilmiyorsak şöyle yine taslağımızı hazırlamış olalım. X'in üstünün dört olmasını istiyorsak toplamları altı olacaksa burası iki olmalı. Yani alttaki sayımız bize ikiyi vermeli. O halde şimdi hesaplamalarımızı yaptığımızda altı faktöriyel bölü dört ve iki faktöriyel dedik. dört faktöriyeller götürdü. ikiye de böldüğümüzde on beş çarpı x üzeri dört. Eksinin çift kuvveti artıdır. iki üzeri iki de dördü verecektir. altmış çarpı x üzeri dört olup katsayımız D şıkkında elde edilmiş olur. on beşinci sorumuzda soru bu ifadeyi y'nin azalan kuvvetlerine göre açarak baştan üçüncü terimi bulunuz denmiş ve öğrenci Melek soruyu defterine yazarken yanlışlıkla y'nin azalan kuvvetleri yerine artan kuvvetleri yazmış ve soruyu bu haliyle çözmüş. Yani aslında biz birinci terimin beş y olmasını istiyorken artan kuvvet ikinci terimimiz artandır. E, bu durumda Melek'in aslında beş y'yi ikinci terim olarak aldığı durumda üç x artı beş y'nin azalan kuvvetlerini açmış oluyor. Defterine yazdığı soruya göre çözümü doğru olan Melek'in cevabı tahtada yazan sorunun cevabına oranı hangisidir diye sorulmuş. Öncelikle bu sorunun cevabını bulmaya çalışırsak beş y artı üç x üzeri beşin baştan üçüncü terimini bulmak için beşin bir eksi ikilisini açtığımızda birinci terim dedik çarpı bir de ikinci terimimiz mevcut. Burası iki olurken burası üç olacaktır. Bir de buradaki baştan üçüncü terimi hesaplamak istiyoruz. Yani üç x artı beş y üzeri beşin de baştan üçüncü terimi için yine beşin ikilisini açtığımızda bu sefer üç x ve beş y dersek alttaki sayıyı ikincinin üstüne verdik. Toplamları da bize beşi verecekse burası üç olacak. Şimdi bizden bunların oranı istenmiş. Öncelikle her iki durumda bunları oranladığımızda beşin ikileri birbirine Götürecek. Burası beş üzeri üç çarpı y küp çarpı üç üzeri iki çarpı x kare olurken burada ise üç üzeri üç çarpı x küp beş üzeri iki çarpı y kare elde etmiş oluyoruz. Şimdi buradan gidenleri götürelim. Burada bir beşimiz kaldı. üç üzeri iki bunu götürdü ve payda da bir üçümüz kaldı. Y kare buradakini götürdü. Bir y'miz kaldı. X kare de iki taneyi götürdü. Burada da x'imiz kaldı. Yani sorumuzun cevabı bu durumda beş y bölü üç x olarak elde edilmiş oldu. Veya bunların oranı sorulduğuna göre bu cevaplarda yoksa ters çevirdiğimizde cevabımız B şıkkı olacaktır. on altıncı sorumuzda bu ifadenin açılımındaki x üzeri altılı terimin katsayısını bulmak istiyoruz. Bu terimin baştan kaçıncı terim olduğunu bilmiyorsak altını r'lisini açalım ve düzenlemelerimizi yapmaya çalışalım. Şimdi alttaki sayımız r bunun üstüne geldi ve toplamları altı olacak şekilde ayarladığımızda altının r'lisi çarpı. Şimdi x'in üstüne hesaplarsak burası on iki eksi iki r olacaktır. Çarpı üç üzeri r bölü x üzeri r dersek bunu yukarıya eksi olarak attığımızda x'in üstü on iki eksi üç r olacak. Ve biz bunun altıya eşit olmasını istiyorsak bu durumda üç r altı olurken r değerimiz iki olacaktır. Şimdi katsayıyı hesaplamaya geçersek altının ikilisi çarpı burası üç üzeri iki olup altının ikilisi bölü ikiden on beşe eşit olacak. on beş çarpı dokuzdan da sorumuzun cevabı yüz otuz beş olacaktır.